Evet, bu sırada da Burak'ın eline bir kağıt sıkıştırıyor. Size fotoğraflarını attım. Cezaevinden oğlu mektup göndermiş. Burak'a veriyor bunu. Benim oğluma veriyor. Eline sıkıştırıyor.
Ne yazıyor o mektupta?
Annenle baban görmesin diyor.
Ne yazıyor? Kağıda attınız mı arkadaşlar?
Size attım Esra Hanım.
Bir bana göndersenize.
Evet, attım.
Siz söyler misiniz?
Evet, bakın.
Siz söyler misiniz yazıyı?
Daha sonra
Ne yazıyor orada?
Şöyle Esra Hanım, benim söylediğim gibi Burak söylersen ben çıkacağım.
Ben okuyorum şunu.
Ömür boyu da sana bakacağım gibi kelimeler.
Burak kardeşim, Tuğrul'un yazdığı mektubu okuyorum.
Evet, okuyun.
Burak kardeşim, senden özür dileyerek başlıyorum cümleme, üzgün surat. Seninle neredeyse aynı anadan babadan doğmuş gibiyiz. Elime o laneti aldığıma o kadar pişmanım ki. Tövbe ettim. Bu cezaevine gelince her şeye tövbe ettim, namaz kılıyorum. Bir dakika. Allah'ın izniyle buradan çıkarsam hayatımı çok değiştireceğim. Kötü bir şey atlattın biliyorum. Rabbime çok şükür iyisin bildiğim kadarıyla. Kalıcı bir şey de yokmuş. Keşke ben vurulsaydım, bu cümleyi kolum kesildiğinde de kullanmıştım. Buraya geldiğim ilk gece hücrede yattım. Şu yok, yemek yok. Sabaha kadar ağladım. Uyumaya çalıştım. Fakat her gözümü kapattığımda silahın patlama sahnesini gözümün önüne getiriyorum. Barut kokusu geliyordu burnuma. Psikolojim çok bozuldu. İntihar kafalarına giriyorum. Seninle o olayı yaşadığımdan beri tam 4 gündür ne uyuyorum ne yemek yiyorum. Sadece su içiyorum. Burası çok kötü şey, burada çok kötü şeyler yaşıyorum. Umarım beni affedersin. Senden tek bir isteğim var. Benim savcılığa verdiğim ifadeyi duyup ona göre ifade verirsen, arkadaş olduğumuzu bilerek yapmadığımı söylersen belki de buradan çıkarım. Bu senin vicdanına kalmış olarak söylüyor. Yani bunun üzerine çocuğunuz kağıt yazıyor.
Madem arkadaşındı, ben evet, madem arkadaşıydı ben Tuğrulhan'a sesleniyorum. Neden benim çocuğumu bırakıp oradan gittin? Madem kazayla oldu, neden bıraktın? Neden ilk önce silahın peşine düştün?
Evet, bunlar da doğru şeyler, bırakmaması gerekirdi.
Belki de benim oğlum orada Esra Hanım. Ben sesleniyorum, savcımıza sesleniyorum. Ben sesleniyorum. Belki de benim oğlumun benim orada olduğundan bile haberim yoktu. Benim oğlum belki de orada ölecekti. Ben şu an belki de sizin programınıza çıkıp şu an belki de oğlumun ya cesetini ya da yaşıyor sanıp oğluma sesleniyor olacaktım.
Zeynep Hanım, şu an hattımızda avukat Özge Özkan var. Özge Hanım merhabalar.
Merhabalar Esra Hanım.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum öncelikle.
Başkent Hukuk'tan Avukat Özgü Özkan ben. Başkent Hukuk olarak öncelikle kahraman şehitlerimize Allah'tan rahmet ve yüce milletimize başsağlığı diliyoruz. Değerli Esra Hanım'a da bu konuyu gündeme taşıdığı için ayrıca size ve ekibinize çok teşekkür ediyorum. Biz Başkent Hukuk olarak bugün bu canlı yayına Zeynep Hanım'ın yanında olduğumuzu göstermek için bağlandık.
Hı hı.
Zeynep Hanım'a ve kıymetli evladı Burak'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Burak'ın yaşadığı bu acı olay yalnızca bir ailenin değil, aslında Türk toplumunda ortak yarasıdır efendim.
Hı hı.
Ne yazık ki son dönemlerde sokaklarda artan çeteleşme ve mafyalaşma girişimleri toplum huzurunu ciddi biçimde tehdit etmektedir. Bu yapılarla mücadele sadece güvenlik değil, aynı zamanda bir hukuk mücadelesidir. Biz de bu anlamda hukukun üstünlüğü çerçevesinde sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Hı hı.
Ayrıca Zeynep Hanım'ı da en kısa zamanda misafir edip süreçle ilgili detaylı olarak görüşmek istiyoruz.
Siz yardımcı olmak istiyorsunuz Zeynep Hanım'a, destekçi olmak istiyorsunuz.
Aynen öyle. Evet Esra Hanım.
Avukat, yani siz hukuk mücadelesini devam
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
ettirmek olarak destek olacaksınız. Teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle öyle.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Vaktinizi de çok da almak istemiyoruz. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Burak'ın adalet mücadelesi bizim de mücadelemizdir. Dediğim gibi gücümüzün yettiği kadarıyla elimizden ne geliyorsa hukuki olarak Zeynep Hanım'a destek vereceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz Özge Hanım. Destekleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Esra Hanım, bu arada bana Instagram hesabımdan her yerden ulaşan insanlar var. Burak'ın mahkemesini soruyorlar ne zaman diye. Buradan bir duyuru yapmak istiyorum sizin aracılığınızla.
Tabii buyurun.
Burak'ın mahkemesi Aralık'ın 23'ü saat 10.30'da. Herkes gelmek istiyor. Bizim sesimiz olmak istiyor.
Hı hı. Evet. Sizin Zeynep Hanım çok geçmiş olsun.
Herkesi bekliyorum. Herkese tek tek yazamıyorum. Lütfen kusura bakmasınlar.
Çok çok geçmiş olsun. Sesinizi de duyurmuş olduk. Allah yardımcınız olsun. Allah bir daha yaşatmasın.
Çok teşekkür ediyorum Esra Hanım.
Çok teşekkür ederiz. Biz de takipçisi olacağız.
Amin. Kimseye yaşatmasın Esra Hanım.
İnşallah şimdi diğer tarafın da ailesi var. Diğer taraf Durulan'ın ailesi de en azından bu konuda daha duyarlı ve hassas davranarak bundan sonraki süreçlerde bakın çeteleşme çok fazla. Ergenlik döneminde çocuklarımız çok risk altında. Hem mağdur olabilir hem çocuklarımız suçlu konuma düşebilir. Lütfen bu konularda çocuklarımızı kontrol edelim, destekçisi olalım. Geleceğe daha farklı şekilde yatırım yapmaları için, yani en büyük yatırımı kafalarına yapsınlar diye, silahlara, kol güçlerine değil kafalarına yapsınlar diye destekçisi ve motivasyoncusu olalım. Şimdi birazdan Seçil'e tekrardan döneceğiz. Güllü Hanım'ın konusuyla ilgili, yani Güllü Hanım'la ilgili Ve Tuğyan'la ilgili çok önemli bir şahitliği var. Çok önemli bize anlatacakları var. Birazdan bu konuya yani Seçil'e tekrardan döneceğiz arkadaşlar. Şimdi Tuğberk de bize bir şeyler söylemiş. Bana ithafen, psikolog dediği için bana ithaf, yani herkes konuşuyor da niye her şey bana patlıyor bunu da anlayamadım. Şimdi bir Tuğberk'in şeyini görelim. Ne demiş bana Tuğberk? Diyor ki Tuğberk Bey, var mı daha ileride çocuklarımın da yeğenimin de görebileceği benim henüz kabuslarıma girmemiş görüntüler, videolar. Ne geçti içinizden bu görüntüyü birilerinden sızdırmasını isterken? Şimdi görüntüyü önce söyleyeyim. Görüntü annesinin görüntüsü değil arkadaşlar. Dün ne vardı yayınımızda? Kimin görüntüsünden bahsediyor Tuğberk? Sultan'ın. Ne geçti içinizden bu görüntüyü birilerinin sızdırmasını isterken? İzleyenlere zevk verebildiniz mi? Biz yani zevk vermeye çalışıyormuşuz herhalde burada. Yaptığınız reytingden güzel para kazandınız mı? Para umrumuzda değil. Buna da cevap vereyim. Yayın sonrası ayna karşısında kendine nasıl baktın? Çok da iyi baktım. Gurur duyduğunuz mu yarattığınız travmalardan dolu yalan ve iftiralar? Ne iftira atmışım? Sultan'ın geldiğini, yani yarasını göstererek onu anlayamadım. Nasıl bir psikologluk bu? Burada psikologluk yapmıyorum. Psikologluk terapi odasında olur. Orada evet bütün suçluları, suç işlemiş insanları da çok empatiyle onları anlayarak dinlerim ama psikologluk sadece terapi odasında olur. O benim mesleklerimden sadece biri. Burada sunucuyum ve başka bir şeyin peşindeyiz ve davasını takip ediyoruz. Burada psikolog değilim. Senin oğlum seni böyle görse ne düşünür, ne hisseder? Benim oğlum hiç böyle şeylerle ilgilenmiyor. Kendisi yurt dışında zaten derslerine bakıyor. Benim oğlumu hiçbir işin içine sakın karıştırmayın. Hiç mi vicdanın, hiç mi hak yok? Çok vicdanım olduğu için yapıyorum. Ne yaşadı sizce bu görüntü karşıma çıktığında? Şimdi Tuğberk, bu kadar görüntüler karşına çıktı. Annen düştü. Annenin tüm görüntüleri yayınlandı. Sen onun üzerine kağıtla çıktın, açıklama yaptın. Ne sorduysak cevaplamadın. Daha annen adli tıptayken 5 saat sonra camdan içeri kırarak girdin de. Ben Sultan'ın alnındaki yara nerede diye göstermek istediğimde mi çok kötü görüntü göstermiş oldum? Yani anneni de göstermedim. Güllü Hanım'ı göstermedim. Dünkü gösterdiğim görüntüyü söylüyorum. Sultan'ın yarası. O da neden? Kızcağız yarasına bakarken göremiyormuş ya nerede anne düştü. Ben de yarası neredeymiş? Gerçekten yarası var mıymış? Onu gösterdim. Bu arada Tuğberk, ben hep seni Tuğyan'dan ayrı tuttum. Sen kendini Tuğyan'la bir tutuyorsun ama ben ayrı tutaraktan dedim ki Tuğberk hakkında hiç negatif bir şey gelmiyor. Hep olumlu sözcükler geliyor.
Ve Tuğberk'in olumlu olduğunu, yani olumlu bir çocuk olduğunu, hatta ben annenle kavga olayını bile duymadım. Hep olumlu bir çocuk olduğunu, ılımlı bir çocuk olduğunu, hatta negatif bir şey duymadığımı en baştan beri söylüyorum. Ama sen kendini Tuğyan'la bir olarak görüyorsun. O gece Tuğyan vardı ve maalesef kız kardeşim, ablam mı tam olarak bilmiyorum, yanlış da söylemeyeyim. Daha önceden anneni öldürmeyi kafasına koymuş, düşünmüş, bunu da konuşmuş bir insan. Bu da ben psikolog olarak normal olarak gördüğüm bir şey değil. Ben annesini öldürmeyi başkalarına anlatmış hayatımda iki tane insan gördüm. İkisi de annesini öldürdü sonunda zaten. İkisi de kız çocuğu da ve ikisini de haberlerde izlediniz. Yani o yüzden şunu söylemek istiyorum. Devamını verin. Yani bunlar normal bir şey değil. Lütfen Tuğberk, bence ilk önce kendini kardeşinden ayırmayı öğrenmen lazım. Sen onunla bir değilsin. Siz ikiz değilsiniz. O gece orada da değildin. Sen hiçbir şeyden haberin de olmayabilir. Seninle ilgili negatif bir şey de duymuyorum. Ama hep yanlış açıklamalar yapıyorsun. Niye bugün ya ben niye Sultan'ı gösterirken açıklama yapıyorsun? Yani Sultan'da daha mı çok üzüldün annenden, anlamadım ki ben. Sonra devam ediyorum. Bu görüntüler karşıma çıktığında koyduğunuz siyah beyaz filtre engelledi mi gözlerini? Siyah beyaz gösterdik ki kan çok gözükmesin diye. Yine Sultan'dan bahsediyor. Yani annene bu kadar üzülmedin Sultan'ı gösterdiğimiz kadar ya. Ben anlamıyorum bunu. Sizler nasıl insansınız? Hiç mi Allah korkunuz yok? Alta geçiyorum. Düşünün ki Sultan'ın fotoğrafıymış, annem zannettim. Ya nereden annen zannettin sen onu? Onca çıkan çığlık dolu kan dolu videoların ardından beni her an annemin böyle bir fotoğrafında görmek korkusuyla yaşatanlar. Daha onun kim olduğunu görmemişsin de.